Allah Subhanahu ve Teala değerli kardeşlerim, Yunus suresinin 3. ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. فَاعْبُدُوهُ اَفَلَا تَذَكَّرُونَ. O halde ona kulluk edin, hala düşünmüyor musunuz? Ayeti şöyle anlamalıyız kardeşlerim. O halde ey insanlar, yeri göğü yaratan, işleri çeviren, aleme düzen veren, türlü türlü nimetlerle sizi yediren, içiren, ayetleriyle yol gösteren, Resulüyle hakkı beyan eden Allah'a kulluk edin. İbadette ona şirk koşmayın. Ondan başkasına boyun eğmeyin. Çünkü ibadete layık olan sadece O'dur. Ondan başka taptığınız, yücelttiğiniz, sevdiğiniz, kutsadığınız, uğruna mücadele ettiğiniz tüm dünyevi saptırıcı şeyler, sizi şirk ve küfre düşüren birer puttur. Allah bunlardan asla razı olmayacaktır. Hala düşünmeyecek misiniz? Efele tezekkerun, aklınızı kullanmayacak mısınız? Onun hak mabut, onun dışındakilerinin de batıl oluşunu fehmetmeyecek misiniz? O halde ona ibadet edin, yalnız onu birleyin.
Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai, Ya Racai.